Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'nın otomotiv, akaryakıt, servis, yedek parça sektörlerinden oluşan 6. Meslek Komitesi üyeleri Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay'ı makamında ziyaret etti. Düzce Küçük Sanayi Sitesi'nin yol problemleri, eski sanayi sitesiyle ilgili yapılması planlanan kentsel dönüşüm projeleri ile sanayi sitelerinin altyapı sorunlarının ele alındığı toplantıya Düzce Ticaret Sanayi Odası 6. Meslek Komitesi Başkanı Metin Topal, 6. Meslek Komitesi Üyesi ve Düzce Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Üyesi Bülent Sivrikaya, 6. Meslek Komitesi Üyesi Meclis Başkan Yardımcısı Nuri Hızel, 6. Meslek Komitesi üyeleri İlhan Coşkuner ve Yusuf Kurt katıldılar. Altyapı sorunlarının çözümü konusunda Belediye Başkanı Dursun Ay'dan söz alan Düzce Ticaret Sanayi Odası 6. Meslek Komitesi üyeleri kendi alanlarıyla ilgili belediye çalışmalarına da destek olacaklarını ifade ettiler.
Hem bu konuyu sizinle görüşmeye geldik zaten.
Otomotivde varsa biliyorsunuz yerli otomobili bizim Düzce'mizin bakanı Sayın Faruk Özlü'nün projesi ve o bu işi yürütüyor. Dolayısıyla Düzce için otomotiv çok önemli.
Bu taleplerin size getirilmesini size dile getirmeye geldik. Bu konuda sizden destek bekliyoruz başkanım. Küçük sanayi sitesi esnafı.